Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ya şöyle bir şey var. Jarvan ADC normalde. Ama gitti çarpla şey aldı. ADC'miz yok. Neyse, düşük el şeylerinde böyle oluyor elbet.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Büyük ihtimal şey yapacak. Fitleyecek. İnşallah yenilmeyiz. O yüzden şey kazacağım. Nasıl diyeyim size? Büyük kazacağım. Şimdi buna nasıl gitmek lazım? Şu aldığımın özelliklerine nereden bakıyoruz? Büyü nüfusu tamam, bunu alalım. O şey için yeterli. Mana ne kadar olsa kalkanda o da veriyor ya BG'de. Güzel oluyor. Ah, gider o tarafa diye düşündüm ama. Geç geri. Geç geri. Ulan bombaş.
Takımından biri katledildi.
Şu ne ya? Jarvan nedir şey? Bir de çarp almış ya. Büyük ihtimal.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Daha al şunu ya. Vur.
Rakip katledildi.
Hı? Şunu da alayım. Yani illa öleceğiz ya. Bir vuruş yok.
Rakip katledildi.
Neyse inşallah kazanırız. Ya öbür takım da biraz yani failli oynuyor. Yani ataklı oynadı. PC karşı ataklı biraz saçma olur.
Takımından biri katledildi.
Çünkü çeker. Başlarda oynamaması lazım. Lan.
Rakip katledildi.
Ah.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Ne kaldı lan? Neyse. Güzel. İnşallah.
Kötü oldu. Neyse. Bu olur böyle şey. Şu neyse kelimesini çok kullanıyorum ben ya. Bunun bir çözümünü bulmam lazım. Şu ne lan? Bu ne işe yarıyor lan?
Katledildi.
Tamam, güzel.
Takımından biri katledildi.
Böyle öldü mü? Bende mana yok. Artık yavaştan salak burayı. Geri. Geri.
Bugün ölmek için güzel.
Geri gidelim. Oo, nasıl oluyor iki tane skill atıyor birden ya?
Rakip katledildi.
Gir.
Yusuf geldi mi?
Yusuf daha gelmedi abi.
İyi, gelince beni arasın, istasyona bırakacağım.
Tamam abi. Tamam abi.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. Son nefesini
<laughs> Ya minyonun vuruşunu gördünüz mü? Neyse. Şunu alacağız. Al şunu. Minyonun vuruşu <laughs> tek bir vuruşa gittik ya. Neyse. Neyse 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 neyse. Aa, alıyoruz.
seriye bağladı.
Tamam. Şimdi gidelim. Bu ikinciyi ne alabiliriz buna? Bence şunu alalım. Bilgi, yetenek hızı, nüfus ve can veriyor.
Takımından biri katledildi.
Peki bu?
İlk kule yerle bir tehlike. Vadinin alametinden uzaklaş.
Neyse biraz paramız olsun bakarız ona.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Ah!
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Nasıl olmadı? Şansımız orada demek de olmadı ya.
Alternatif. İşleyen golem pas tutmaz.
Rakip katledildi.
Jarvan Olaf geliyor.
Buhar kaçırıyor.
Sihir beni çağırıyor.
Şimdi güzel oynadık da hasarımız az ya.
Vadinin alametine saldır.
Ne iyi olduk, iyi olduk değil mi?
Alternatif.
Vadinin alametine saldır.
Tamamıyla odaklandım.
Vadinin alametine saldır.
Vadinin alametine saldırmayalım.
Kesinlikle.
Takımın ejderi katledildi.
Ne aldım lan? Geri ver. Şu ne?
Rakip ikiledi.
Geri şu an değil.
Takımından biri katledildi.
Bekleme süresi yetenek şu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam. Bunu alacağız. Büyüye gel. Şimdi ne çıkacağız?
Vadinin alametine saldır.
Orta aşama. Büyü büyü. Şunu alalım. Bekleme süresi var bunu. Ön sipariş bunu ver.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Seriye bağladı.
Şu an ön sipariş onu verdik. Bu şekilde VC büyücü. Bakalım ne kadar etkisi olacak.
Ne kadar sürerse.
Takımın vadinin alametini katletti. Aman vermiyor. Buraya kadar.
Sızdırıyorsun.
2'de 2.
Lan
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
nasıl ölmüyor ya? Bu ne? Az bunun bekleme süresi var. Hele ya. Ölmüyor resmen ya. Yeteneği biraz hızlı attık ya. Şu yeteneği bir level daha bekleyip aşık yapsaydık ölmüştü. Neyse bekleme süresini de azalttık. Bakalım çıktıkça çıkalım.
Tamamıyla odaklandım.
Şu anda oyun iyi şu an. Bir sıkıntı yok ama ADC farkı çok olacak.
Rakip aman vermiyor.
Baksana şu anda gidiyor. Fark aşırı kapanıyor.
İşleyen golem pas tutmaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam güzel. Totem de atalım. Totem.
Kule yıkıldı.
Ne kadar sürerse.
Kendini aştı. Buraya kadar.
Hiç alamadım. Tamam hadi şeye gidelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İşleyen golem pas tutmaz.
Destan yazdı.
Sihir beni çağırıyor.
Takımından biri katledildi.
Bilerek orada vurmadım ki 5'te 5 belki gelir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamamıyla odaklandım.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
İyi saldırdılar. Oha iyi vurdu lan Set.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse. Kuleyi aldık.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Gene neyse diyorum ya. Kuleyi aldık şimdi. Baron çalarsak güzel olur da. İyi. Darius iyi oldu şu an. Darius orada yaşatmazlar.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şu anda kule ittirip kule oynayacağız. Benim seviyem çok düşük.
Kuleye saldır. Merkeze saldır. Merkeze saldır.
İşleyen golem pas tutmaz.
Son nefesini verdi.
Set senin ben var ya.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip takım ejderi çaldı.
Bu oyunu kazanmamız çok zor ya. Şu anda bizim
Ne kadar sürerse.
ADC farkı var. Çünkü ADC'mizde uzaktan vuran yok.
Barona saldır.
Hasar vuran yok.
Barona saldır.
Ya ne nasıl olacak bilmiyorum.
Rakip katledildi.
Bakalım.
Buraya kadar. 2'de 2.
Şurayı atalım.
3'te 3.
Tamamıyla odaklandım.
Hah.
Seriye bağladı.
Ulan Darius.
4'te 4.
Oha.
Aman vermiyor.
Emir zayıf bir alternatif.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şehir beni çağırıyor.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kesinlikle. Metal etten daha serttir.
Şu anda iyi kaçtık elleme. Aslında bir basatip
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
item alsam çok iyi olacak.
Tamamıyla odaklandım.
Takımından biri katledildi.
Buhar kaçırıyorsun.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Hadi. Ha, bitirdik evet. Çok güzel, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel bir oyun.
Zafer.
Takip edip izlemeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.